Ben mikrofonu belediye başkanıma veriyorum. Hepinize tekrar katılımınız için teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun. Buyurun.
Saygıdeğer Dernek Başkanım, çok değerli muhtarlarım, hem Uzunmahmut muhtarımız hem de Karakoca muhtarımız, teşkilatımız, siz değerli Uzunmahmut Mahallesi sakinleri, hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyor. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti ülkemizin ve bizlerin üzerine olsun. Allah birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi daim eylesin. Şenliğimiz hayırlı uğurlu olsun. Gönül ne çay ister ne kahve. Çay da kahve de bahane, gönül muhabbet ister, gerisi bahane. Tabii bu tarz şenlikler birlik, beraberlik, kardeşlik içerisinde olduğu müddetçe hep güzel olur. Ben görüyorum ki bugün Uzunmahmut Camianı Derneği'nin düzenlemiş olduğu birincisi, ikincisi mi? İkincisi. Birincisi kendi aranızda olmuş herhalde. İkincisi biraz daha aileyi genişletmiş. İnşallah üçüncüsü, dördüncüsü, beşincisi de hem Uzun Mahmut'un etrafındaki mahalleler hem de Ulubey'in tamamına yaymış olursunuz. Tabii bu tarz şenliklerin ve festivallerin hem birlik beraberlik açısından önemi çok fazlasıyla hissediyor, hem de gençlerin birbirini tanıyıp kaynaşmasına ve bundan sonraki süreçte de birlikte hareket etmesine vesile kılıyor. Tabii siz değerli dernek başkanımızın ve ekibiyle birlikte bu tarz öncülüklerin her zaman faydasını ve değerini ilerleyen günlerde çok daha fazlasıyla göreceksiniz. Ben özellikle şunu belirtmek istiyorum. Uzunmahmut Mahallesi bizim canımız, ciğerimiz ve birliğimiz, beraberliğimizin ve birçok arkadaşımızla çocukluğumuzun ve gençliğimizin beraber geçtiği yıllardır. Hemen üst tarafta, biraz daha üst tarafta Domuzsarı Yaylası dediğimiz ve baktığımızda Görenes Çayırı dediğimiz, Elmaalan'ı birbirine bağlayan Acinek Yaylası, Fındıkalan Yaylası, Karatepe Yaylası, aslında bu yaylaları bizim birbirine kavuşturmamız lazım. Bunu da gerek Orman Bölge Müdürlüğümüzde, Orman İşletme Müdürlüğümüzde ve Ulubey Belediyesi olarak bunun öncülüğünü inşallah bundan sonraki süreçte yapacağız. Bu yaylaların kesinlikle birbirine bağlanması gerekiyor. Ve onun dışında biraz önce biz elbette derneğimize ve vatandaşlarımıza maddi manevi yardımcı olacağız. Onda kimsenin şüphesi olmaz. Elektrik hattıyla ilgili problem olduğunu söyledi dernek başkanımız. Onunla ilgili de bizler öncülüğünü yapıp siz değerli komşularımızdan imza alarak bunu burada daha aktif halde kullanabilmek için elektriğimizi var gücümüzle mücadele edeceğiz. Onun dışında yolla ilgili problemler vardı. Bu tarz şenliklerin yapıldığı yerde bu çadır buraya olmuş.
Biz dernek başkanımızın ve siz değerli Uzunmahmut Mahallesi sakinleriyle birlikte burayı daha güzel bir hale getirmemiz lazım. Artık bundan sonra siz isteseniz de bu şenliği yapsanız da yapmasanız da halk sizden bu şenliğin yapılmasını isteyecek. Bizden de isteyecek. O yüzden bu festival alanının biraz daha güzel, biraz daha bu bölgeye hizmet verebilmesi için çadırdan ziyade güzel bir vatandaşlarımızı karşılayacağımız, misafirlerimizi ağırlayabileceğimiz bir alana çevirmemiz lazım başkanım. Bunu da hep birlikte başaracağız inşallah. Yerle alakalı sıkıntı yoktur herhalde. Biz de gerek tuğlaydı, çimentoydu, kumdu, çakıldı verip buraya güzel bir festival alanı sizlerle birlikte yapacağız. Bizler destek vereceğiz. Siz de destek vererek el birliğiyle yaparsak hem o işin tadından yenmez hem de çok daha fazlasıyla sahiplenir, birlikte hareket etmiş oluruz. Ben tekrar şenliğimizin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Allah birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi daim eylesin diyor.
Gülen yüzleriniz hiçbir zaman solmasın. Hep böyle bugünkü gibi nasıl pırıltıyla bakıyorsunuz. Bundan sonra da hep hayatınızda bu şekilde
bakmaya devam edin diyorum. Hayırlı günler diyorum. Allah'a emanet olun diyorum.